Sokağa çıktığımız zaman e, mecburi. Valiliğimizin de zaten bu konuyla ilgili almış olduğu bir karar var.
Evet.
Maskesizleri ikaza mahal vermeden e, dokuz yüz lira para cezası uygulayacağız.
Evet. dokuz yüz lira ceza. Biz de o yüzden işsiziz. Bir de ceza yemeyelim diye sürekli burnumuzda.
Hem bu bizim sevdiklerimiz ve kendi sağlığımız açısından çok önemli bir olay.
Hı hı, evet.
Yani en azından bu şekilde biz bu salgın dönemini e, atlatmış olacağız.
Tabii. Evet.
Bu amaçla sizlere bilgilendirme çalışması yapıyoruz. Sizleri zaten nizami olarak gördük. E, kolay gelsin.
Sağ olun.
İyi eğlenceler, iyi günler.
Sağ olun.
Ailemizi de bu şekilde bilgilendirip sokağa çıkmak artık maskesiz yasak. Valiliğimiz de bu konuyla ilgili karar aldı. Artık ikaza mahal vermeden ceza işlem uygulayacağız. Ceza e, şahıslarda dokuz yüz lira. Bu cezaya maruz kalmamak için ne yapacağız? Sürekli maskeli gezeceğiz dışarıda olduğumuz sürece, doğru mu? Şimdiden hepiniz maskelisiniz. Sosyal mesafeyi korumuşsunuz. Sizlere teşekkür ediyoruz. Tamam. İyi günler diliyoruz sizlere de.
Kolay gelsin.
Gençler biliyorsunuz artık maskesiz sokağa çıkmak yasak. Bu pandemi süresinin ikinci aşamasındayız. Bundan baş etmenin en güzel yolu maske, e, sosyal mesafe ve el temizliği. Buna özen gösteriyoruz. Maskesiz sokağa çıkmanın artık dokuz yüz lira gibi bir para cezası olduğunu biliyorsunuz. İdari yönden yaptırım var. İkaza mahal vermeyeceğiz. Bunları sizlere anlattık. Sizler de ailenize, e, tanıdığınız kişilere bu şekilde iletirseniz artık sokakta maskesiz dolaşmak yasak. Tamam. Teşekkür ediyoruz. Afiyet olsun. Biliyorsunuz bu sosyal e, mesafe ve maske konularında, el temizliği konularında üç maddemiz var. E, pandemi sürecinin ikinci aşamasındayız. Bundan dolayı maskesiz artık sokağa çıkmak yasak. Sokağa çıkmanın cezası dokuz yüz lira. Yani bundan sonra e, ikaza mahal vermeden herkes, her birey sokağa çıkarken maske takacak. Sizler de takmışsınız. Teşekkür ediyoruz kurallara uyduğunuz için. İyi günler diliyorum sizlere. Biliyor musunuz? Evet. Beyler e, biliyorsunuz bu salgın dönemindeyiz. Artık maskesiz sokağa çıkmak yasak. Maskesiz sokağa çıktığımız zaman kişi başına dokuz yüz lira para cezası var. Yani artık ikaza mahal vermeden her birey, her şahıs maskesini takacak. Biz bunları evdeki ailemize, sevdiklerimize, eşimize, dostumuza, tanıdıklarımıza da bu şekilde bildireceğiz.
Çocuk yok aynen yani lazım çok aynen.
Aynen. Herkes, herkes, bütün herkes maske takacak. Tamam mı? Peki, teşekkür ediyorum. Ee, kolay gelsin. Artık biliyorsunuz e, salgın dönemi ikinci aşamasındayız arkadaşlar. Bununla ilgili artık çalışmalar var. Valiliğimizin açıklamış olduğu kararlar var. Maskesiz sokağa çıkmıyoruz. E, sosyal mesafeyi koruyoruz. El temizliğine özen gösteriyoruz. Maskesiz sokağa çıkan herkese ikaza mahal vermeden bundan sonra dokuz yüz lira idari para cezası kesilecek. Bu konuda sizleri bilgilendirmek istedik. Yani cezaya maruz kalmamak için e, bizler ve tanıdığımız herkese bu konuyu ileteceğiz. Artık herkes maskeyle sokağa çıkacak. Anlaşıldı mı? Peki, kolay gelsin, teşekkür ederim. Gençler iyi günler.
Maskelerimizi takmışız. Evet. E, bundan sonra zaten bu şekilde e, olacağız. Evet abi. Maskesiz sokağa çıkmak e, dokuz yüz lira idari para cezası gereklidir. Valiliğimizin almış olduğu son karar bu. Bu salgın dönemini bu şekilde hep birlikte aşacağız inşallah. Yani biz kendimiz, ailemiz ve çevremizdeki tanıdığımız insanlara da bu şekilde bu konuyu aktaracağız. Maskesiz sokağa çıkmıyoruz. Çıktığımız zaman da ikaza mahal vermeden emniyet güçleri tarafından idari yönden dokuz yüz lira para cezası uygulanıyor. Bu konuda size bilgilendirmek istedik. Teşekkür ediyoruz. Arkadaşlar biliyorsunuz artık e, güvenli sosyal hayat dönemindeyiz. E, bu pandemi salgınını hep birlikte alacağımız tedbirlerle, tedbirlerle birlikte aşacağız. Bu süreçte en önemli olan maske, sosyal mesafe ve el temizliğine özen gösteriyoruz. Zaten valiliğimizin de almış olduğu son kararla maskesiz sokağa çıkmak yasak. Maskesiz sokağa çıktığınız zaman ikaza mahal vermeden emniyet güçlerimiz idari para cezası olarak dokuz yüz lira para cezası uygulayacak. Bunları siz tanıdıklarınıza, e, ailenize anlatırsanız, mesela şu anda sizde maske var. Teşekkür ediyoruz kurallara uyduğunuz için. E, bu konuyu siz de çevrenize ileteceğinizden şüphemiz yok. Teşekkür ediyoruz.